Gül yağı fabrikamız var. Aynı zamanda gül üreticisiyiz. Bölgede gül üretimi yapıyoruz. Yaklaşık 300-500 dönüme yakın gül bahçemiz var. Bu şekilde faaliyetlerimize devam ediyoruz. Isparta gülü üretiyoruz. Rosa damascena Latince ismiyle. Gülümüz yaklaşık diktikten itibaren bir yıl içerisinde hasata kavuşuyor. Hasat vermeye başlıyor. Mayıs ayında hasadımız başlar, Haziran ayımızda biter. Bir aylık bir toplanma süreci olur hasadın. Bu bir ay içerisinde her gün gül toplarız biz böyle gül bahçelerimizde. Bu gülleri toplarız ve köylü halkımız da toplar. Bunları kendi gül yağı fabrikamızda işleriz. Burdur ve Isparta'da yetişiyor sadece. Bunun nedeni de bölgemizin iklim şartlarından kaynaklıdır. Yani Türkiye'nin her köşesinde bu gül yetiştirilebilir ancak kaliteli yağ ve kaliteli gül suyu, gül mayası bu ürünleri alabilmemiz için bu bölgenin iklim şartları daha uygun, daha elverişlidir.
Çiftçilikle uğraşıyoruz, gülcülük yapıyoruz işte. Gülcülüğün budaması, dibinin çapalaması, gübrelemesi, ilaçlaması. Toplarken insan olursa daha iyi. Ondan toplaması basit oluyor. İnsana ihtiyacımız oluyor. Evet, batıyor ama gülü seven dikenine katlanıyor. Mecburen onları 2-3 kuruş para almak için mecburen her şeysine katlanıyoruz. Yılan oluyor, bazen neydi o gökkeler gibi onlar oluyor. Kaçıyorlar, onlar bizden kaçıyor, biz onlardan kaçıyoruz.
Yaptın yap lan.
Mücahit abi Gövez de bunları verdi geçen.
Allah Allah. Olur mu lan? Canma.
Bu meslek bize atadan kalma bir meslek. Bunu zamanında bizim atamız, dedelerimiz imrik kazanlarda, 12'şer kilolu imrik kazanlarda kaynatıyorlardı. Odunla, su fıçısıyla, yani ilkel bir şekilde. Ama şimdi artık son yıllarda bu biraz daha fennileşti. Şu anda fuel oil ile, buharla güllerimizi kaynatıyoruz.
89 yılından beri işte 2023 bu sene yıl, bugüne kadar aynı şekilde kaynatıyoruz. Tabii bu yıllarda biraz güllerde ama hava şartlarından ama iklimden dolayı, işte don olayından dolayı gül ürünlerinin biraz rekoltelerinin düşük olduğu, ürünlerin az olduğu tespit edildi. Ama biz yine de üretime devam ediyoruz ve devam edeceğiz. Bir Isparta gülü olarak gülün asıl şeyi, üretim yeri Isparta Dere Mahallesi de bu iş başlatılmış. Tabii ondan sonra Burdur'da, aslında Burdur Isparta bir il. Yani yaklaşık 25-30 kilometre arası var birbirine. Şimdi iklim tuttuğu için yani normal buralarda rakım 950 ile 1200, 1250 arasında rakım. Zaten gül çiçeği de 950 rakımın altında pek olmaz. Yani dökülür. Sabahleyin saat 5'te havanın ağarmasıyla başlar. En geç saat 9, 9.30, 10'a kadar bunun bitmesi lazım, toplanması lazım. Çünkü öğlen sıcağına kaldığında uçucu yağ olduğu için gülün yağı uçar. Yani kokuda kaybedersiniz, rekolte düşer, randıman düşer. Onun için bizim bölgemizde aynı Isparta gibi Göller yöresi olarak gül bütün Burdur, Isparta çevresinde yetiştiriliyor. Burdur bilinmiyor ama çok eskiden, yani bir 50-60 yıl buradan da mazisi var. Aynı Isparta ile birlikte bu bölgede de gül yetişiyor. Güllerimizi sabahleyin işte saat 4.30-5 gibi toplamaya başlayıp ama Yeşilbaşköy kasabasında ama kendi gül yağı fabrikamızda, kantarlarımızda hem kendi bahçemizden topladığımız güllerimiz ve müstahsilden, vatandaştan aldığımız güllerimizi saat 12, 1 sularında fabrikamıza gelen güllerimizi kazanlarımıza taşımak suretiyle kaynatmak için işte gül kazanlarımızın arkalarına bu gördüğünüz gibi sahaya getiriyoruz. Burada şu kazanlarda kaynama olarak buharla zaten güllerimizi kaynatıyoruz. Eski usulde değil. Şimdi 1,5 ton su bu tanka, görmüş olduğumuz bu gül kazanı zaten bakırdır. Bakırın da seçilmesinin asıl nedeni ateşe daha erken ısındığından, geç soğuduğundan dolayı bakırın bir özelliği vardır. Tankımıza, kazanımıza 500 litrelik kazana 1,5 kilo su. Bunların gül kapasitesi 500 kilodur. Ama isterseniz siz 400 kilo da basabilirsiniz. Bu şekilde kazanımızı kapattıktan sonra artık buharımızı veriyoruz. 2-2,5 saat gibi Kısık bir buharla gülümüzü kaynatıyoruz. Ondan sonra bu almış olduğumuz yağlı su, bu ham sudur. Bu ham suyu da ikinci bir işlem, damıtma sistemine geçip aynı mesela kaynatmış olduğumuz gülleri atıyorum 500 kilo, 500 kilo gülden 500 kilo yağlı su yani ham su alıyoruz. Bu almış olduğumuz 500 kilo suyu 2 tona tamamlayıp tekrar bu kazanı güzelce temizleyip bu yağlı suyu, ham suyu kaynatarak asıl gül yağını elde ediyoruz.